Yalova Basın Birliği Derneği olarak İl Milli Eğitim Müdürlüğümüzle birlikte e, Yalova Valiliğinde bir protokol gerçekleştirmiştik geçtiğimiz Haziran ayında. Bu protokol kapsamında Okul Sektör İşbirliği adı altında e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Ticaret ve Meslek Lisesi var. E, ve o okulda okuyan e, öğrenci kardeşlerimiz gazetecilik ve radyo televizyon bölümlerinden mezun oluyorlar. Haliyle mesleğe dair birçok bilgiyi okulda alıyorlardı. Fakat bu protokol sonrasında bizler de sahadaki yaşadığımız tecrübeleri öğrenci kardeşlerimize, öğrenci arkadaşlarımıza iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı boyunca aktarmayı planlamıştık ve bu ay itibariyle artık önümüzdeki hafta yapılacak, e, programla birlikte bu eğitim programına başlamış oluyoruz. Amacımız öğrenci arkadaşlarımızın okulda aldığı eğitime pratikte, sahada neler yaşayabileceklerini net bir şekilde ifade etmek, net bir şekilde onlara, onlara anlatabilmek, bu mesleği, bu işi onlara sevdirebilmek.
Evet, e, arkadaşlar da ilk ders için e, beni layık gördüler. İlk dersi ben vereceğim. E, bir konferans salonunda gerçekleşecek. Onun dışındaki derslerde sınıflara girerek he, e, yönetim kurulu üyelerimizin yanı sıra üyelerimizden de e, meslekte tecrübeli olan e, meslektaşlarımız meslekteki edindikleri bir birikimi öğrencilere e, verecekler. Teorik olarak aldıkları eğitimlerin pratik olarak e, nasıl yansıdığını en iyi şekilde onlara anlatmak istiyoruz. Bizim de e, basın birliği olarak Yalova'ya, öğrencilere, bu meslek, geleceğin meslektaşlarımıza e, ne varsa elimizden geleni yapmayı istiyoruz. Teşekkürler.